Günün önemli şirket haberleri, 7 Nisan 2025, kaynak borsaningundemi.com. Güne başlarken, şirketlerin sermaye artırımları, iş anlaşmaları, ortaklık yapılarındaki değişimler, öne çıkan projeleri neler? Piyasalar açılmadan okunması gereken şirket haberleri. AKLC Beylerbeyi Portföy tarafından 343.272 adet payın borsada işlem görebilmesi için MKK'ya kaydileştirme başvurusu yapıldı. Akol Saha Kurumsal ile Kurumsal Yönetim İlkelerine Uyum Derecelendirmesi Sözleşmesi'nin yenilendiği açıklandı. Beyaz Ocak Mart döneminde şirketin bayisi olduğu markalardaki satış adetini %21,7 artışla 5675 adete yükselttiği açıklandı. BMSCH ve BTS kapsamında şirket paylarına 6 Mayıs'a kadar emir paketi tedbiri getirildi. Boen pay geri alım programının tamamlandığını açıklandı. CVKMD şirketin 2,0 milyon dolar tutarında satış anlaşması yaptığı açıklandı. DTAS şirket kayıtlı sermaye tavanının 100 milyon TL'den 500 milyon TL'ye yükseltilmesi, genel kurulda da onaylandı. DCTTR aracı kurumu ile likidite sağlayıcılık sözleşmesinin feshedildiği açıklandı. Ekkub şirketin 1 ve 2 nolu iskeletlerinin 100 metre uzatılması inşaatının tamamlandığını açıklandı. ERCB 98 gün vadeli 110 milyon Türk lirası tutarında bono ihraç edildi. EBEP Mart ayında ziyaretçi sayısının 2024 yılı Mart'a göre %18, internet sitesini ziyaret eden ziyaretçi sayısının %12 arttığı açıklandı. Ensri pay geri alım programının başlatılmasına ve 2 milyon adet paya karşılık 100 milyon Türk lirası kaynak ayrılmasına karar verildiği açıklandı. Proto Fitch tarafından şirketin kredi notunun teyit edildiği açıklandı. Garfa şirket kayıtlı sermaye tavanının 397,5 milyon TL'den 5 milyar TL'ye yükseltilmesine karar verildiği açıklandı. Hedef Burak Gökçe tarafından 3.119.750 adet payın borsada işlem görebilmesi için MKK'ya kaydileştirme başvurusu yapıldı. ISF'ın Fitch tarafından şirketin kredi notunun teyit edildiği açıklandı. Info şirket kayıtlı sermaye tavanının 1 milyar TL'den 8 milyar TL'ye yükseltilmesi kapsamında yapılan başvuru bakanlık tarafından onaylandı. Nuhcım şirketin, yurt içi ve yurt dışı yatırım imkanlarının değerlendirilmesine yönelik çalışmaların sürdürüleceği açıklandı. QNBTR yurt dışında 367 gün vadeli 15 milyon dolar tutarında borçlanma aracı ihraç edildi. PRDGS ASY Enerji'nin %100 bağlı ortaklığı olan Sunfarming'in kolaylaştırılmış usulde birleştirildiği açıklandı. Ralih şirketin endüstriyel mineral ve maden üretimi alanında faaliyet gösteren bir şirketin paylarının satın alınmasına yönelik görüşmelere başladığı açıklandı.
Sanfm şirket kayıtlı sermaye tavanının 200 milyon TL'den 1 milyar TL'ye yükseltilmesi tescil edildi. Sekfak Kobirate ile bir yıl süreli kurumsal yönetim uyum derecelendirme hizmet sözleşmesi imzalandığı açıklandı. SKLP teklifim gelsine paya dönüştürülebilir borç finansmanı sözleşmesi kapsamında 900 bin dolar tutarında paya dönüştürülebilir borç verildiği açıklandı. Tırılc 122 gün vadeli 100 milyon Türk lirası tutarında bono ihraç edildi. Spor sermaye artırımından elde edilen fonun finansal borç ödemeleri, kulüp ve futbolcu ödemeleri ve vergi SGK ödemelerinde kullanıldığı açıklandı. Virgotis'te gerçekleşen satış kapsamında 130 milyon Türk lirası kaynak elde edildiği ve kaynağının 100 milyon TL'sinin Fırat Holding tarafından şirkete faizsiz borç olarak aktarılacağı açıklandı. Pay alım, satım. Ahgaz şirket paylarının geri alınması kapsamında 200 bin adet pay 20,44-20 Türk lirası 66 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Atyo şirket paylarının geri alınması kapsamında 245 bin adet pay 30,96-31 Türk lirası 50 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Akfiye şirket paylarının geri alınması kapsamında 15 bin adet pay 16 Türk lirası 5 kuruş fiyattan geri alındı. AKF şirket paylarının geri alınması kapsamında 200 bin adet pay 1,94 bir Türk lirası 97 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Akfıs şirket paylarının geri alınması kapsamında 100 bin adet pay 19,56, 19 Türk lirası 84 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Derli Almus Yatırım tarafından 55 Türk lirası 90 kuruş fiyattan 50 bin adet pay alınırken, şirket sermayesindeki payı %14,03'e yükseldi. Dohol şirket paylarının geri alınması kapsamında 695.500 adet pay 16,34-16 Türk lirası 44 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Entra IC İktas tarafından 9 Türk lirası 90 kuruş fiyattan 448.530 adet pay alınırken, şirket sermayesindeki payı %1,19'a yükseldi. Eneri şirket paylarının geri alınması kapsamında 1.500.000 adet pay 3,43 Türk lirası 43 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Font geri alınan 4.544.423 adet pay 6 Türk lirası 5 kuruş fiyattan satılırken, satış sonucunda 15,2 milyon Türk lirası kazanç elde edildi. Gokner Mahmud Mohamed tarafından borsada işlem görmeyen 30.525.533 adet pay Alçamey Holdings'e devredildi. Anvest şirket paylarının geri alınması kapsamında 34.570 adet pay 212,70, 220 Türk lirası fiyat aralığından geri alındı.
LKMNH şirket paylarının geri alınması kapsamında 60.500 adet pay 17,95-18 Türk Lirası 13 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Mogan Güriş İnşaat tarafından 8 Türk Lirası 64 kuruş fiyattan 50.000 adet pay alınırken, şirket sermayesindeki payı %10,97'ye yükseldi. Ozio şirket paylarının geri alınması kapsamında 1.293.059 adet pay 4,82 4 Türk Lirası 86 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Pıkılt şirket paylarının geri alınması kapsamında 30.000 adet pay 11 Türk Lirası 83 kuruş fiyattan geri alındı. TCKRC şirket paylarının geri alınması kapsamında 60.692 adet pay 35,90-36 Türk Lirası 4 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Tukas şirket paylarının geri alınması kapsamında 2.500.000 adet pay 2 Türk Lirası 1 kuruş fiyattan geri alındı. Tera şirket paylarının geri alınması kapsamında 120.000 adet pay 51 Türk Lirası 75 kuruş fiyattan geri alındı. Unlu şirket paylarının geri alınması kapsamında 20.000 adet pay 13,06, 13 Türk Lirası 18 kuruş fiyat aralığından geri alındı. Viking Yaşar Holding tarafından 25 Türk Lirası 30 kuruş fiyattan 4.116.000 adet pay, özel emirle satılırken, şirket sermayesindeki payı %68,68'e geriledi. Verus Anves, Anves tarafından 236,90, 241 Türk Lirası fiyat aralığından 12.772 adet Verus payı alınırken, Verus'un Invest'teki payı %63,81'ye yükseldi. Kaynak, Info Yatırım Menkul Değerler AŞ.